Mischievness.
Arkadaşlar bugün Velkoz support yapacağız. Unutulan çarlardan Velkoz. Şuradan çok güzel indirdik. Hemen bir daha indireceğim. Bunun bir de menzil veriyor var ya, çok kötü olacak. Çok iyi, tamam. Bunları eritiriz. Nice. Şunu yapacağım sadece ya. Şimdi. Bak bana skill atacak. Ben de geri döneceğim. Olmadı. Bak şimdi ne yapacağım. Ne yap vereceğim. Benim şu meteor geldi mi? Sıçra aldık. Güzel sıçra aldık. Sıçra yiyeceğim. Hayır. Bir daha vur. Tamam. Nice. Kill'imizi aldık. Hemen bunu alıyoruz. <laughs> Çok iyi. Tamam, aldım bunu. Hadi bir daha gidelim. Hadi bir daha sazanlayalım bunları. Bak şimdi. Şimdi güzel bir Q. Bak. <clears throat> Bu hata yapar. Bu hata yapar. İlk şeyimizi vurduk. Hasarımızı vurduk. Şimdi. Sağa sola attı. Bir daha buraya atlar. Ben de böyle indireyim. Çok güzel vurduk. <laughs> Bir şey çok güzeldi. Hop. Oy çok güzel. Bak şimdi. Sniper'lığımı göstereyim size. Bekle. Evet. Ananı avradın. Hayır. What the fuck. Zaten sıçrası falan yok. Ya ananı avradını mikrofon. <laughs> Bu ne ya? Çok iyi, çok iyi. <laughs> Orada çok şey oldum. Mikrofonu tutup çekmişim aşağı. <laughs> Olmadı. Bu sefer yemedi. Lan bizim adam gelmiş. Tamam, bunu aldık. Bizim adam bana söylese var ya, o kadar haklı ki. Çok iyi. Atla bana. Kes beni. Ya benim skillim bir saat sonra gelmesine ne diyorsunuz?
Sikeceğim anasını avradını. Amına koyacağım ya.
Refsiz ibine. Çok güzel. Şöyle. Ya gelen gelsin ya. Bundan sonra geri vites yok abi. Vurdum. Evet. Bizim adam. Oha. Çok güzel. Çok güzel. Al onu da. Al onu da. Nice. Hayırdır oğlum?
Nana yedim. Bir gelecek öleceğim. Farmları toparla. Menzilimde dur, menzilimde dur, tamam. <laughs> Çok iyiydi. Nice. Tamam. Ananı avradım. Oha ya. Vi ne vurdun bana? Bir şöyle bir uçur. Oradan da onu erittik. <laughs> Nice. Tamam, güzel. Abi kule çok önemli. Dereceli maçtayız. Hey hey hey. Aha şey peşinde. Ben kuleye vuracağım. Ay. Bir. Bak şimdi. Hop. Tamam, nice. Şuraya gerek yoktu herhalde de. Refleks. Tamam. Hemen bunları da alalım. Abi support Velkoz akıyor. Tamam, akıyor yani. Ama karşınıza Morgana falan gelirse o kadar gıcık ediyor ki sizi. Vur. V geliyor. Oy ne vurdum da bu beni kesecek. Hayır. Ultisi var mı? Tamam. Dur. Evet. Bir ulti senden de abi. Gel bakayım buraya.
Kaçma, nereye gidecek oturuyor haberler at.
Böyle gelseydi. Çok güzel. Yavaşlat. Ben niye yetişemiyorum da çok hızlı. Nice. Bak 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 bak. Oğlum çok yavaşlatıyor bu da. Ayakkabısı var mı? Ayakkabısı yok. Ben bunu her türlü taşırım. Çok güzel kill. İyi de vuruyor ama biliyor musun? Gene ultileyecek. Aa, ultilemedi. Hiçbir skillim yok. Orayı çok kötü oynadım. Allah'tan takım kasıldığı için. Kastırdığım için. Bunu da şey yapayım. <laughs>
Çok komik. Amına kodum.
Aa, çok üzüldüm lan. Kill alsın oğlum, 0-9 gidilir mi? Allah Allah. Hayır. Güzel. Alın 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 alın. Alın. Gel Vlad. Of, çok kötü skiller attım. Bitti.